Selamun Aleyküm. 20 Eylül 2025. Geldik bugün tam 41 kişiyiz. 41 kere maşallah, Allah nazardan korusun. Dikkat edin beyler atlarken. Cuma Reis al. Bak suya doğru düşerken. Bak bravo. Ya Allah. Ya Allah.
Ya Allah! Ya Allah! Allah Allah Allah!
Hadi. Allah.
Hocam maşallah. Ya Allah.
Hoppa.
Benim numaramı mı yazdın? Tamam.
Hadi be Hüseyin abi. Hadi.
Hadi hadi beyler. Hadi hadi hadi. Bismillah. Hadi bismillah hadi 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 hadi. Hadi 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 hadi. Hadi Yaşar abi. Helal Yaşar abi.
Maşallah be.
Haydi haydi. Hadi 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 hadi.
Evet. Hadi.
Hadi hadi besmele çek hadi ya.
Besmele çek hadi.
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 Hadi bakalım.
Bravo.
Hadi hadi hadi.
Evet Hüseyin abi sendeyiz.
41 kişi bitti.
Bitti mi Hüseyin abi?
Atlıyoruz.
Hadi senin şu güzel meşhur atlayışını bir görelim.
Ya Allah.
Hadi Allah. Ey maşallah be.
Kapat abiye ver abi.